Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili Tufan Köse, Çorum'da bir ilke imza atarak Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda düzenlediği Büyük Halk Buluşması adlı programla dört yıllık milletvekilliği döneminin hesabını verdi. Konuşmasına kendisine destek için Çorum'a gelen C H P Parti Meclis Üyesi Tuncay Özkan'a Çorumlular hakkında kısa bilgiler vererek başlayan Tufan Köse, Çorum'da insanların yatak odalarında para sayma makinaları var mı? Yok. Ayakkabı kutularında dolar var mı? Yok. Onların evlerinde sarı saçlı, mavi gözlü dev adamın yani Atatürk'ün fotoğrafları var. Yüreklerinde Atatürk ve yurt sevgisi var dedi.
Ben sana biraz Çorumları tanıtmak istiyorum. Sen de Çorumları dönün. Özellikle istiyorum. Şöyle bir arkana döner misin? Partilerimizin gözlerine bir bakar mısın? Bakar mısın? Hepsinin, hepsinin gözleri pırıl pırıl. Hepsinin alnı açık, başı dik. Şimdi ben onlara soracağım. Onların, sizlerin, sevgili dostlarım, Cumhuriyet Halk Partililer, yatak odalarınızda para sayma makineleriniz var mı? Evlerinizde, ayakkabı kutuları içerisinde dolarlarınız, eurolarınız var mı? Sevgili Özkan, sevgili Özkan duydun. Çorumluların yatak odalarında para sayma makineleri yok. Ayakkabı kutularında saklı dolarları, euroları, euroları yok. Ama ne var biliyor musun? Ne var? Onların evlerinin baş köşesinde sarı saçlı, mavi gözlü dev adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafları var. Fotoğrafları var. Onların yüreklerinde Mustafa Kemal Atatürk sevgisi var. Yurt sevgisi var sevgili Özkan. Ben sana biraz da Çorumları tanıtayım istedim.
Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili Tufan Köse, dört yıl önce milletvekili olurken sizleri mahcup etmeyeceğim ve ulaşılabilir olacağım yönünde Çorum halkına söz verdiğini hatırlatan Milletvekili Köse, şimdi buradan sizlere soruyorum. Sizleri mahcup ettim mi, etmedim mi? Ulaşılabilir bir milletvekili oldum mu, olmadım mı dedi.
Dört yılın hesabını sizlere vermeye geldim. Verdiğiniz oyları hak etmiş miyim, hak etmemiş miyim? Onların hesabını vereceğim size. Ama, ama aynı zamanda bu on üç yıllık dinci, faşist, mezhepçi, zengin sever, emekçi düşmanı, esnaf düşmanı, işçi düşmanı, çiftçi düşmanı, velhasıl memleket düşmanı bu A K P iktidarından hesap sormaya da geldik. Hesap sormaya da. Bugün hem hesap vereceğiz hem hesap soracağız.
Değerli arkadaşlarım, şimdi hatırlıyorum. Ön seçimin yapıldığı gün ben bir söz vermiştim. İşin esasında çok önemli bir söz değildi ama bence önemli bir söz. Demiştim ki o zaman, sevgili hemşerilerim, bana omuz veren, benim önüme düşen, bana destek olan, oy veren ya da vermeyen bütün Cumhuriyet Halk Partileri, bütün Çorumlar, sizlere mahcup olmayacağım demiştim. Umuyorum mahcup olmamışımdır. Umuyorum mahcup olmamışımdır. Yine, yine bir söz vermiştim dört yıl önce. Ulaşılabilir bir milletvekili olacağım demiştim. Ulaşılabilir bir milletvekili. Ulaşılabilir. Umarım ulaşılabiliyor bir milletvekiliyimdir. Umarım ulaşılabiliyor bir milletvekiliyimdir. Değerli arkadaşlarım, dört yılda neler yaptık? Öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yüz altı kez kürsüye çıkıp konuşma yapmışım. yüz altı kez bu dört yıl boyunca. yüz altı kez. Onlarca soru önergesi vermişim. Araştırma önergeleri vermişim. Derin çayın, derin çayın sorunlarını da, derin çayın kirliliğini de araştırmasını istemişim. Çorum olaylarının da sebeplerini araştırmasını istemişim. Çorum'daki sanayinin geri kalmasının, son yıllardaki geri kalmasının sebeplerini de araştırmasını için araştırma önergesi vermişim. Yüzlerce, hatta binlerce diyebileceğimiz sayıda Çorumlu hemşerimizi Ankara'da mecliste ağırlamışım. Önemli bir bölümünü de Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup toplantısını beraber izlemek fırsatı bulmuşum. Yine Genel Başkanımızın yanına gitmişiz. Genel Başkanımızla sohbet etmişiz, çay içmişiz. Yani partilerimize Ankara'da meclisin sanki milletvekilleriymiş gibi, milletvekilleriymişler gibi, mecliste sürekli giden, gelip giden insanlarmış gibi oralarda etkinlikte bulunmalarını, partimizi tanımalarını, grubumuzu tanımalarını sağlamışım. Yine neler yapmışım Ankara'da, neler, neler yapmışız bu süreçte? Çorumluların, hemşehrilerimizin, köylülerimizin şenliklerinin tamamına katılmaya çalışmışım. Köy derneklerimizin başkanlarını, muhtarlarımız bilir, tamamına katılmaya çalışmışım. Cenazelere katılmaya çalışmışım. Bu işleri yaparken mecliste cenazelere katılmaya çalışmışım. Düğünlere katılmaya çalışmışım. Bakın çok önemli düğünlere katılmak. iki bin sekiz yılı, iki bin sekiz yılı Cumhuriyet Halk Partisi'nde il başkanıyım. Dönemin milletvekili abimizi kardeşimin düğününe çağırdım. Sağ olsun kırmadı geldi. Sağ olsun kırmadı geldi Derviş Günday. İnanın benim yüreklerim kabardı. Çok onur duydum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili benim düğünüme geldi dedim. Onu bildiğim için, onu içselleştirdiğim için ben de beni davet eden her partilimin düğününe gitmeye çalıştım. Bunu yapmaya çalıştım.
yüz beş tane, yüz beş, dört yıl boyunca yüz elli üç öğrenciye bizzat kendim ya da ya da organize ettiğim iş adamları kanalıyla burs verdirmeye çalıştım. Bunun da çok önemli büyük, önemi çok büyük. Öğrenciyken biz de biz de burslarla biz de burslarla zaman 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 çok faydasını gördük. Çok önemli paralar değil belki ama öğrenci için önemli bir kot pantolon alabilmek ya da gidip bir restoranda yemek yiyebilmek bir öğrenci için önemliydi. Onu hatırladığım için, öğrenci okutmanın da en büyük sevap olduğunu bildiğim için yüz elli üç öğrenciye dört yıl boyunca burs vermişiz. Değerli arkadaşlarım, anlatacak çok şey var ama fazla fazla anlatmak fazla anlatmak istemiyorum. Sıkmak da istemiyorum. Sizler Tuncay Özkan'ı bekliyorsunuz biliyorum. Şimdi tabii siyaset yapmak, siyaset yapmak fedakarlık istiyor. Bugün sevgili Tuncay Özkan sabah altı uçağıyla buraya geldi, dörtte kalktı, Merzifon'a geldi. Hemen dönecek, İstanbul'da bir nikaha katılacak. Sizleri görmek için geldi. Siyaset işinden, eşinden, mesleğinden, mesleğinden, zamanından, anne babandan, arkadaşlarından, dostlarından fedakarlık yapıp kendini milletin hizmetine adamaktır. Böyle yapmaktır siyaset. Fedakarlık yapmaktır. Ama bu fedakarlığı elinden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Ben bu fedakarlığı yaparken de gözüm hiç arkada olmadı ama. Gözüm hiç arkada olmadı. Hiç çocuklarımı düşünmedim. Bu fedakarlığı sevgili eşim, bugün sevgililer günü, onu da buradan anmak istiyorum. Sevgili eşim Leyla Köse'nin bana verdiği destekle, bana verdiği güçle yapabildim. Onu da buradan sevgiyle anıyorum. Bir göreyim nerelerde. Ha burada mı? En öne oturmuşsun vallahi. En öne oturmuşsun. Şimdi değerli arkadaşlar, bakıyorum konuşma uzuyor aslında, konuşacak şey, çok şeyim vardı. Fazla da konuşmak istemiyorum. Mecliste alıştık, bizi beşer dakika konuşturuyorlar. Şimdi hesap sormaya geleceğiz dedik. Hesap sormaya da geldik dedik bugün. Neyin hesabını soracağız? Kimden soracağız bu hesapları? Bir, asgari ücretten vergiyi kaldırmayan bu zihniyetten hesap soracağız. Dünyada en büyük on yedinci ekonomi olmasına karşın dünyada gelir dağılımının en bozuk olduğu ülkemizi beşinci ülke yapan bu iktidardan hesap soracağız. Zengini çok daha zengin, yoksulu da daha yoksul yapan ekonomik düzeni bize reva görenlerden asgari ücret sekiz yüz lira iken yedi yüz bin lira rüşvet kol saatini takanları bakan yapan, milletvekili yapan bu zihniyetten hesap soracağız.
Soğandan, patatesten, çeltikten, gübreden yüzde on sekiz K D V alırken pırlantadan, zümrütten, elmastan vergi almayanlardan hesap soracağız. Dünyanın en pahalı mazotunu, elektriğini, doğalgazını bize satanlardan hesap soracağız. Kepenk kapatan esnafın hesabını soracağız. Tarlasını ekemeyen köylünün de, hayvanını beslemeyen üreticinin de hesabını soracağız. Mezarda emekliliği bize dayatan bu zihniyetten de hesap soracağız. İşçinin alın terini taşeron şirketlere peşkeş çeken bu iktidardan hesap soracağız. Çocuğuna süt alamadığı için intihar eden annelerin hesabını da bu iktidardan soracağız. Yetim hakkını da soracağız bu iktidardan. Bin odalı sarayın hesabını da soracağız. Çorum'da da değerli aydın Çorumlu hemşerimiz Atatürk'ün nutkunu Türkçe'ye söylev olarak çeviren, birinci mecliste de katip olarak görev yapan, altmış bir Anayasası'nın hazırlamasındaki komisyonda başkanlık yapan Hıfzı Veldet Velidedeoğlu'nun adını bir parktan silen zihniyetten ve belediye başkanından da hesap soracağız. Değerli arkadaşlarım. Sevgili hemşehrilerim, gerçekten çok mutlu ettiniz beni. Yürekten söylüyorum, çok heyecanlıyım. Heyecanımı bağışlayın. Çok büyük bir kalabalık, çok coşkulu bir kalabalık. Ben bugün özellikle Tuncay Bey'e de söyledim, sevgili Özkan'a. Dedim ki senin ismini vermeyeceğim. Senin ismini versek bu salon tutmaz. Kapa şeyi tutmak lazım, stadyumu tutmak lazım. Vermedim. Ee, hakikaten öyleydi. Beni bildiniz, Cumhuriyet Halk Partisi'ni bildiniz. Konuşmamın başında da söyledim. Böyle salonlarda, Çorum'da zannediyorum ilk toplantı yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki toplantılarımızı stadyumda yapmak istiyorum. Stadyumda yapacağız. Şimdi zaman zaman soruyorlar, zaman zaman soruyorlar, söylüyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi halka tepeden bakıyor, halka inmiyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyeti tam koruyamıyor filan, buna benzeyen şeyler. Değerli arkadaşlarım, hakikaten Cumhuriyeti Cumhuriyeti korumaya gayret ediyoruz. dört artı dörtte de gayret ettik. H S Y K'da da gayret ettik. Her yerde gayret ettik. Mecliste de, alanlarda da, ama Cumhuriyet maalesef muhalefette korunamıyor. Cumhuriyet muhalefette korunamıyor. İktidar olmak zorundayız. İktidar olmak zorundayız. Biz halkın seviyesine çıkacağız. Halkın seviyesine inmeyeceğiz. Halkın seviyesine çıkıp Cumhuriyeti korumak üzere iktidar olmaya hazır mıyız?
Hazır mıyız? Siz hazırsanız başta örgütlerimiz olmak üzere, Sayın Parti Meclisimiz Tuncay Özkan olmak üzere, il başkanımız olmak üzere bizler de hazırız. Umutsuzluğa asla yer yok. Mazlumlar ayağa kalkmadıkça hırsızlar, haydutlar, sömürücüler, yolsuzlar, ahlaksızlar diz çökmez. Ayağa kalkacağız. Ayağa kalkacağız ki onlara diz çöktüreceğiz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'yiz değerli arkadaşlarım. Ülkemiz bundan önce de çok karanlık günler yaşadı. Sadece bugün yaşamıyor. Türkiye işgali gördü. Türkiye karanlık günler gördü, ihaneti gördü. Ama Türkiye tüm bu işgal ve ihanetler içerisinde bile her zaman halkının onurlu bağımsızlığına, hakça ve insanca paylaşmasına canını seve seve vermeye hazır evlatlarını da gördü. İşte bu part, bu evlatların toplandığı parti Cumhuriyet Halk Partisi, bu evlatların toplandığı yer Çorum Atatürk Kapalı Spor Salonu. Türkiye'nin bu evlatlar geçmişte Türkiye'nin kaderini değiştirdi. Bugün de Türkiye'nin kaderini değiştirmeye hazır. Bu gerçeği dün Abdülhamit unutmuştu. Dün Vahdettin unutmuştu. Dün Damat Ferit unutmuştu. Bugün de bunlar unutuyorlar. Unutuyorlar ki Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi var. Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatları var. Mustafa Kemal Atatürk'ün yoldaşları var. Sevgili yoldaşlarım, sevgili yoldaşlarım, yolumuz Hacı Bektaşi Veli'nin yolu. Yolumuz Pir Sultan Abdal'ın yolu. Yolumuz Yunus Emre'nin yolu. Yolumuz Deniz Gezmişler'in yolu. Yolumuz Mahir Çayanlar'ın yolu. Yolumuz tam bağımsız, laik, demokratik Türkiye yolu. Yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu. Yolumuz iktidar yoludur yedi Haziran'da. Yolumuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ağzına sağlık.
Kardeşim çok teşekkür ederim. Müthişti değil mi? Teşekkür ediyorum.